on üç Nisan iki bin yirmi Mayer parselimizdeyiz. Bu parselde başlangıçta Agronil Tarım ürünlerinde damlamadan Tarasoil Fosfotech dönüme iki buçuk litre, Azabache Humic dönüme bir litre. Şöyle hala yeni gelen sürgünlerde tomurcukları görüyoruz. Yapraktan Fertiphite Promote Black, Taravert Evo ürünlerini kullandık. Şöyle ağaçlarımızı tamamen içi ve dışı ciddi oranda tomurcuk ve çiçek açmış durumda. Yeni sürgünlerden hala tomurcuk gelmekte. Başka bir ağacımız. Burada şimdiki uygulamamız Taravert Evo, Tarafol Calcio ve Fertiphite. Şöyle hala yeni tomurcuklar gelmeye devam ediyor. Başka bir ağacımız. Ürünlerimiz hakkında daha detaylı bilgi alabilmek için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.